Türk rock'ının en önemli isimlerinden, en önemli gruplarından biri Kramp. Kramp bir trioydu, üçlü. Doğan Sakin gitarda, Nezih Onur bas gitarda, İdris Tubcil de davulda yer alıyordu. Yıllar yılı bozulmayan bir üçlü kadroydu. Ancak Doğan Sakin ve Nezih Onur hayata veda ettiler. Dolayısıyla grupta bir tek İdris Tubcil kalmış. Artık Kramp bitti deniliyordu. Fakat bir ilginç olay oldu. Genç bir kadroyla Kramp yeniden yoluna devam etti ve birbiri ardına başarılı konserler verdi. Kramp'ı şimdi de on iki Aralık Perşembe günü saat yirmide Müze Gazhane'de vereceği konserle göreceğiz. Bu konserin ücretsiz olduğunu da söyleyelim ve gerçekten bu konserde güzel bir performans çıkacağına eminim. Hepinizin orada olmasını tavsiye ederim. Tekrar hatırlatalım. Kramp'ın on iki Aralık Perşembe günü vereceği konser Müze Gazhane'de saat yirmide başlıyor. Yani sekizde başlıyor.